Videoya tekrardan hoş geldiniz. Ben Yamo. İki tane kargo geldi. Annem bu çılgın Trendyol alışverişinden benim çok istediğim bir şey vardı. Annem onu almış. Bir de iki tane kışlık terlik almış. Şimdi onları ben bir açayım, bakayım. <laughs> Şunlara bakar mısınız? <laughs> Yumoş da çarşamba günü ameliyat olacak. Gözü alınacak. Michael. Oğlum. Michael. Yumoş'a bakıyor. Michael. Merhaba de. Ellere bak. Ellerini tıraş ettirdik çünkü kışın yağmurlu havada silmesi zor oluyor. Paketler de şurada. Bu da bizim annemle avokadomuz. Umarım büyür. Şimdi gölgeye falan alıyorum. Bu çekirdek kısmının açık kalması gerekiyormuş biraz. Bu da fesleğen. Adını unutuyorum bazen. Şimdi şunları bir açayım. Kokulara... Ay devrildiniz. Benim kokulara karşı alerjim var. Deodorant falan sıkınca çok kötü oluyorum. Bir burnumu silip geleyim. Deodorantsız da yaşayamam yani. Bu çok pratik bir şey. Ben aslında böyle evlenmek üzere olan arkadaşlarım izliyorsa çok pratik bir şey. <laughs> Alsınlar. İleride evlenirsem kendime de alacağım. Adımızı. Biz çöpleri geri dönüşüme yolluyoruz da. Yani ne olacaksa. Neyse. Biz Tefal'in küçük olanını aldık. Normalde bunların Tupper'da vesaire falan da boyları var. Bu normalde makineli bir şeydir. Bilirsiniz. Üzerine bız diye basarsınız falan ama bu daha pratik. Yorumlarını annem okumuş. Şey diyorlarmış. Böyle domatesleri büzüştürmeden falan böyle tek tek parça halinde bile kesiyormuş. Ben en çok bunu yemeklere soğan hazırlarken çok şey yapıyorum. Burada ipi var. Bunu böyle çekiyorsunuz. Neden?
Bunu böyle becerirsem şöyle şöyle kesiyorsunuz. Bu bayağı ufak ama görüyorsunuz. Böyle. Terlikleri ben bilmiyorum. Tchibo'dan almış annem. Numaralarımızı da bulamamış. Kendisine 37, bana 38 almış. Annem 38, ben 39 giyiyorum. Altları güzel. Yani köpekli kedili bir eviniz varsa böyle çok silikon alan altlı şeyler hoş olmuyor. Çünkü tüm tüyler oraya yapışıyor. Altı güzel. Bu 38, 37, 38. Biz o tarz Trendyol, hepsi buradan vesaire çok fazla alışveriş yapmıyoruz. Bir şeye ihtiyacımız olduğu zaman daha indirimli alabilmek için mesela oralardan alışveriş yapıyoruz. Neyse. Bugün dışarı çıktım. Tunç'un öğrencilerinden Barış gelecek. Onunla bir dershane görüşmesi yapacağız. Sonrasında birazcık onunla konuşurum. Şimdi metroya gidiyorum. Onu alacağım. Öyle. Bana çikolata aldı.
Çikolata aldık. Bir tane de su aldım. Nane aldı Yağmur'a.
Yine nane ya.
Ama Nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Nane kurutuyoruz biz.
Ben dedim ki Yağmur'a ben çikolata istiyorum dedim. O da dedi ki ne gerek var? Sonra Yağmur'un annesi mesaj atmış. Demiş ki nane alın. Dedim ki tek markette işi olan sen değilsin oğlum.
Kadın hissediyor çocuğum. Kadın hissediyor. Markete girdiğim an kadına gizliden konum mu açtırttı bana, ne yaptı? Takip ediyor beni.
Arkadaşlar kalbim temiz. O yüzden böyle oluyor işte.
Gitti bir de pahalı bir su aldı. Alt tarafı su içecek.
3,5 lira ama bu şişesinin yanına alacağım için biraz böyle yaptım.
Cam gibi görünüyor ama değil.
Fake cam. Plastik ama güzel bir plastik.
<laughs> Manyak. Şimdi diğer bir tane daha fil olması gerekiyor. Bir tane daha fil bul.
Tamam.
Beyaz fil. Evet, aferin sana. Şimdi onu da bu siyah kareye koyacaksın. İkinci en güçlü değil, yani birinci en güçlü taş vezir.
Vezir bu.
Vezir, vezir bu. Onu şahın yanına koyacaksın.
Bu mu?
Evet, oraya. Ben de şimdi filleri nereye koyuyorduk? Siyah filleri koy bakalım yerine. Evet.
Fişa.
Evet, oraya. Diğerini de nereye? Hayır. Vezirin yanına. Vezirin yanına.
Bu.
Evet, onun yanına koy bakalım. Aferin. Bunların adı da kale. Kaleleri de en köşeye koyman gerekiyor. Şimdi iki kaleyi köşeye.
Kaleleri biliyorum.
Mu?
Selam.
Ona da versene ağzını.
Sıcakmış Esin abla.
Soğudu, soğudu.
O benim çorbam. Aferin. Şimdi aynı şekilde. Şimdi atlar hangisi? At göster bana. Evet. Şimdi atları da beyazda kalan boşluklara koy.
Şeyde de yapıyorlar, ben görüyorum. Masterchef'te de yapıyorlar. Demek ki bunlarda öyle bir kronik sorun var.
Aa. Hangi nereler boş? Fil ve kalenin ortasına koyacaksın atları.
Bu mu?
Evet. Diğerini de koy. Aynı şekilde şimdi tekrar siyah filleri yerine koy.
Tamam.
Hadi git götür.
Bu nereye?
Piyonu nereye koymuşum ben burada? Şuraya. Şimdi buranın hepsini piyonla doldurman gerekiyor.
Birileri hareket etsin de.
Tamam, sen diz, hareket ettireceğiz. O yanlış oldu. Bir buraya koyacaksın. Videolar çok fazla bölük bölük oldu. Son zamanlarda sınavım da yaklaştığı için böyle hani sevdiklerime ve kendime aslında daha fazla vakit ayırmaya başladım. Çok da kolay günler geçiriyor sayılmam. Genellikle insanlarla son zamanlarda olan iletişimimden hiç memnun değilim. Aslında her zamanki tavırlarımı, her zamanki halimi koruyorum. Ama bazı durumlarda gerçekten karşınızdaki insanın ne olursa olsun sizi anlamayacağını bildiğiniz noktada susmanızın gerektiğini bugün bir kez daha anladım. Bugün yine kötü bir kayıp yaşadık. Sitede bir tane kedi, kediler arasında olan bir korona hastalığına yakalanmış ve hamile sandık. Halbuki göbeği su toplamış, şişmiş falan. Öyle onu götürdük ama hastalığının son evresindeymiş. Yapılacak hiçbir şey yokmuş ve o daha demin de onun ölüm haberini aldık. Ben yakın zamanda zaten biz de bir kaza yaşadık. Kötü bir kaza yaşadık. O şekilde ben de bir kedimizin birini kaybettik. Ya insanın başına geliyor yani. Ben artık çok fazla bir şey diyemiyorum.
Çok da fazla şey yaşadığım için hani ne kadar üzülsek de hırpalansak da dönmüyor hiçbiri. İnsan ya da hayvan, ya fark etmez. Ve öyle bir yılda, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki hani insan artık neye üzüleceğimizi şaşırdık. Yani bu bence çoğu insan için böyledir. Ve bugün Beril ablayla da biraz konuştuk. Yani gerçekten bu şehirdeki hayvanların soyu tükense de böyle acılar görmeseler. Kötü. Yaz ayrı bir sıkıntı onlar için. Kışın soğuk, yazın sıcak, su bulamıyorlar. Sıkıntılı. Neyse. Bunlarla yani videoyu çok fazla şey yapmayayım. Sizin de keyfinizi kaçırmayayım. Çok bölük video oldu. Yani elimdeki videolara göre küçük bir hani böyle bir video çıkarırım herhalde. Saat şu an 1. Sınava tamamen 10 günüm kaldı. Ona birazcık ağırlık veriyorum. Arkadaşımla çalışıyorum. Kendim çalışıyorum. Ama şunu fark ettim. Çoğu insan istediği puana ulaşmak için 6 ay, 5 ay çalışıyor yani. Bu böyle çalışacağız. Yapacak başka hiçbir şey yok. Bir şey istiyorsanız onun peşinden koşacaksınız. Şimdi çalışmaya devam edeceğim. Yarın bir evde doğum günü kutlaması gibi olacak. Yumoş'un gözü alındı, ameliyat oldu. Gözü, şuraya bir tane fotoğraf bırakırım. Kötü olduğu için gözü. Küçüklüğün yani onu bulduğumuz zaman gözü çok kötü haldeydi ve damlalarla bir şekilde iyileştirmeye çalıştık. Ama gözü geri dönmedi. Doktoru da dedi zaten ileride yaşı hani birazcık daha bebek olduğu için ameliyat kaldıramazmış. Büyüdü Yumoş. Ameliyatına oldu. Şu anda da durumu iyi. Bugün onu gördüm. Diğer hasta kediyi götürürken Yumoş'u da gördüm. Onun da fotoğrafını buraya koyarım. Tam gözünü göremedim ama iyiymiş. Her şey yolunda. Ameliyatı da başarılı geçmiş. O şekilde. Şimdi babam Dükkanda böyle teklif denilen bir şey varmış ve hani böyle farklı el yazısı gerekiyormuş. <laughs> O yüzden dükkanda ablayla o yazmış. Şimdi iki sayfada ben yazacağım. 2-3 tane test çözeceğim. Çünkü bugün çalışamadım ve bugün de birazcık kendimi yorgun ve üzgün hissediyorum. Kafam başka şeylerde falan. Yani uyuyup birazcık toparlanıp yarın hem arkadaşımla çalışırım hem de kendim devam ederim abimler gelene kadar. Yani kutlamanın olacağı saate kadar. Yarın birazcık erken kalkıp çalışmam lazım. Çünkü annem saat 3'te eve geliyor. En azından yoğun bir gün olacak. Cumartesi günü içinse Tunç'un benim çok çok sevdiğim bir öğrencisiyle buluşma gibi bir planımız var. Ona çünkü yemek sözü verdim. Üniversiteyi kazanıp buraya geldi. Onun adına çok mutluyuz. Öyle bir buluşma düzenlenebilir. O şekilde. Artık haftada bir, maksimum iki dışarı çıkıyorum. Çok yine korkuyorum. Bugün Barış hani aldığı şeylere ben kolonya falan sıktım. Böyle çocuk şok geçirdi. <laughs> Dedi ki abartmıyor musun biraz dedi. Ama dediğim gibi yani dışarı çıktığımda o bir kolonya şişesini ben bitiriyorum. Çünkü elimi temiz tutuyorum. Aldığım şeyleri temizlemek adına kolonya kullanıyorum. Dezenfektan elimi çok yara ettiği için artık dezenfektan kullanmıyorum. O şekilde ben temizliyorum. Hani konuşmayı da hani Tunç videoya alırsa, hani vlog çekerse onun kanalından izleyebilirsiniz. Hani Tunç'un öğrencilerinden eğer şu an beni izleyen varsa. O şekilde. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Elimde olan videolardan artık ne çıkarsa onları ben toparlayayım. Bu gece paylaşayım. Maksat hem kanal boş kalmasın hem de bana anı oluyor. Öyle. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.